Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün zorunlu emeklilik hakkında sendikaların anayasaya gitme kararı var. Anayasa Mahkemesi'ne gitme kararı var. Buna bakacağız. Sizlerden ricam kanala abone olup kanalın büyümesini sağlarsanız çok teşekkür ediyorum. Şimdi hep beraber haberlerin detaylarına bir göz atalım. Ajanskamu.net internet sitesi sayfasında baktığım bir haber vardı. Buna cuma günü bakmıştım, videosunu yapamamıştım. 4D'li işçiler Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor diye. Bu arada kendilerine de teşekkür ediyoruz. İşçiler hakkında sürekli haberler yapıyor. Biz de onun çoğu zaman haberlerini kullanıyoruz. Haberin detaylarına baktığımız zaman 696 sayılı KHK ile kamuda istihdam edilerek 4D kadrosuna alınan emekçilerin sorunları bitmek bilmiyor. KHK'nın dayattığı bazı zorunlu haller çalışanların yaşamını zorlaştırıyor. KHK'da eksik kalan maddelerden biri de zorunlu emeklilik. Haberin içeriği zorunlu emeklilik. Bununla ilgili bir dava mahkemesi olmuş ya da mahkemeye gidilecek. Bunun detaylarına şimdi bakacağız. Ve evet, gerçekten zorunlu emeklilik bir hak gaspıdır. 696 KHK'lılar için çok zor bir durumdur. İnşallah gereğinin yapılır. Yazının devamını okuduğumuz zaman yasa gereği 4D işçi statüsündeki personeller günü dolduğunda zorunlu olarak emekli ediliyor. Fakat bu da zorlu yaşam koşullarında düşük maaş ile emekli edilecek olan işçileri hayli tedirgin ediyor. Çoluk çocuk sahibi kirada oturan birçok işçi düşük emekli maaşı ile nasıl geçineceğini kara kara düşünüyor. Emekliliği yaklaşan veya iyi bir emeklilik yaşamak isteyen işçiler bu madde için Anayasa Mahkemesi'ne gitmeye hazırlanıyor diye bir haber. Haksızlık var. Kamuda işçilerin 65 yaşına kadar çalışma hakkı devam ederken 4D işçi statüsündeki personeller yasa gereği 47, 48, 50 yaşında emekli olmak zorunda kalıyor veya zamanı geldiğinde zorunlu olarak emekli edilecek. Bu da erken yaşta çok düşük maaşlarda yaşamaya devam etmeleri anlamına geliyor. Bu da şöyleydi. 696 KHK ile geçerken gün ve yaş dolduğu anda emekli edilir diye bir ibare vardı. Bununla beraber biz resen emekli edilmek zorunda kalıyoruz. Bu konuda açıklama ise Türk İş Konfederasyonu'na bağlı Kop-İş Sendikası'ndan geldi. Sendika Genel Başkanı Eyüp Alemdar 63 yaşındaki eski işçi çalışmaya devam ederken 696 sayılı KHK ile kadroya geçen yanındaki işçinin 47-48 yaşında emekli edilmesinin anayasaya aykırı olduğunu söyledi. Genel Başkanımız Eyüp Alemdar Bey'e de teşekkür ediyoruz bu konuyu dile getirdiği için. Haberin devam ettiğin zaman Anayasa Mahkemesi'ne başvuracaklarını belirten Alemdar bu yolda Hak İş ve diğer sen buraya da okuyamadım kusura bakma ikna edeceğini vurguladı.
Açıklamasında Eyüp Alemdar, Yol İş Genel Başkanı ve Türk İş Genel Mali Sekreteri Ramazan Ağar ile birlikte gelecek hafta Hak İş ile bir görüşme yapacaklarını belirtti. Kopiş Genel Başkanı Eyüp Alemdar'ın bu açıklamasının ardından yüz binlerce işçinin gözü yapılacak olan görüşmelere ve gelişmelere çevrildi. Çalışanlar yüz binlerce insanın kaderini etkileyecek zorunlu emeklilik konusunda tüm sendikaların güç birliği yapmasını istiyor. Bugün biraz rahatsızım arkadaşlar, kusura bakmayın, o yüzden sesim de çok iyi gelmiyor. Yalnız bu konuda Genel Başkanımıza da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kendisi tabii ki de biliyordur. Tüm İş Konfederasyonu'na bağlı sendikaların bu konuda bir hareketi vardı, bir davası vardı. Tüm İş Konfederasyonu'yla da burada güçleri birleştirirlerse eğer ben işçiler adına daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Bütün sendikaların bu konuda birleşmesi gerekiyor. Bizim mağduriyetlerimiz bitmiyor. İşçilerin mağduriyetleri çok fazla. Hele 696 KHK'lıların ve İşkur'dan atanan işçilerin zaten saymakla biz burada bitiremiyoruz. Çok büyük problemlerimiz var. İnsan gibi yaşayabilecek maaşlar alamazken sonradan sonradan toplu iş sözleşmeleriyle ek iyileştirmelerle belli bir seviyelere çıkartılırken bir de bu zorunlu emeklilik olayımız var. Bu da gerçekten büyük bir problem. Hani ben gencim, biz gibi gençleri çok da etkilemiyor. Biz zaten 60 yaşında emekli olacağız mecbur da. Şu anda 45-46 yaşında olan insanlar var. Bunlar emekli edilmek zorunda kalacaklar. Ki çok yüksek maaşlarda alamayacaklar. Böyle de bir sıkıntı var. Çünkü çalışırken de zaten az maaş alıyorlar. Allah gerçekten yardımcıları olsun diyorum. Hepimizin yardımcısı olsun. Yine problemlerimizin çoğu farklı farklı kurumlarda eşit işe eşit ücret alamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Her kurumdaki işçiler farklı farklı maaşlar alıyor. Birbirlerinden eski işçi, işkurlu, KHK'lı gibi ayrılıyor. Bunu da geçtim. KHK'lılar bile birbirlerinin arasında ayrılıyor. İşkurlular bile birbirlerinin arasında ayrılıyor. Bu da iş barışını, iş düzenini gerçekten bozuyor. Daha önce de defalarca dile getirdim. Bu arada bu kanalda daha önce hiç Typ çalışanlarıyla ilgili bir video hazırlamamıştım. Typ çalışanların da istekleri doğrultusunda böyle bir video hazırlayacağım. Sizlerden ricam Typ çalışanlarında yorumlarında veya bana özel olarak isteklerinin, taleplerini bana belirtirlerse çok sevinirim. O konuda da bir video yapmak istiyorum. Yine kendi konumuza geldiğimiz zaman toplu iş sözleşmelerinin ayrı ayrı yapılmasından kaynaklanan veya var olan toplu iş sözleşmelere dahil olmamızdan mütevellit Eşit işe eşit ücret olmuyor. Mesela benle beraber atanıp başka kurumda çalışan arkadaşım şu anda 4000 lira maaş alırken ben 3000 lira gibi bir maaş alıyorum. Bu konuda da ister istemez işçiler arasında sıkıntılar oluyor. Aynı kurumda çalışıp farklı statüde olan işçiler ki işçi nasıl farklı statüde olur? İşçi işçidir. Bunun eskisi, yenisi, KHK'sı, işkuru olmaz. Olmamalı da. Böyle sıkıntılar oldukça insanların çalışma hevesi de kırılıyor. İş yerlerindeki işçilerin birbirlerine bakış açıları da değişiyor. Bu konulardan da hükümetimizden ve yetkililerimizden en kısa sürede çözümler istiyoruz. Tabii biz kadroya gireli daha çok kısa bir süre oldu. Düzeltilecektir. Biz hemen her şeyi istemiyoruz elbette. Ama şu var ki hemen olması gereken elzem konulardan biri de tayin hakkıdır. Çünkü işçilerin aile huzuru iyicene bozulmuş bulunmakta. Defalarca dile getirdiğimiz gibi aileler birbirlerine kavuşamıyorlar. Çocuklar annesine babasına kavuşamıyor. Eşler birbirlerine kavuşamıyorlar. Böyle bir psikoloji altında, böyle bir psikolojide bu işçiler nasıl fayda sağlayabilir? Ki bu çok da zor bir şey değil. Hani becaiş hakkı verilsin, tayin hakkı verilsin. Sonuçta kamuda çalışan herkesin tayin hakkı varken bu işçilerin neden olmasın? Bunun ne zararı var? Bu konuları da gerçekten sesimiz duyulsun. Sesimizi duyurmaya çalışan herkese de, bütün internet sitelerine, YouTube kanallarına, hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah sayılar artar, sayılarımız artar ki bu konuda yani bazen bakıyorum siteler, kanallar birbirlerini böyle bir rakip olarak görüyor. Buna da çok tuhaf. Hani bizler bu yola bir gelir olsun diye çıktıysak zaten bu işler yürümez. Zaten yapacağımız işleri yapamayız. Ki zaten gelir kapısı olarak görmüyorsak da birbirlerimizi rakip olarak değil, bir destekçi, bir kardeş olarak görmemiz lazım ki ne kadar çok sayımız artarsa o kadar çok sesimiz duyulur. Ben bu yola çıktığımız zaman hiç aklımda böyle bir şey de yoktu. Her zaman söylediğim gibi işçi arkadaşlarımın istekleri ve talepleri, düşünceleri doğrultusunda bu kanalı açmıştım. Sayımız gittikçe de büyüdü. Sizler de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yani dediğim gibi bu kanallar, bu internet sitelerini birbirlerinin rakip olarak değil, destekçi olarak görmeleri gerekiyor. Sesimizi duyurmaya çalışan herkese çok, çok teşekkür ediyorum. Konuyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra desteklerinizi esirgemezseniz mutlu olurum. Hepinize Allah'a emanet olun.